Onlar ne ki? Arkasında bir tane bebek var. Gel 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 gel. Gel. Siz başlayın, ben geliyorum. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ne kaçacağını bilebildi, ne geleceğini bilebildi. Vay kurban olurum. Korkma, benim benim. O beni bilmiyor ki. Gel. Vay kurban olurum. Vay bebeğimi alır diye de korkuyor. Gel. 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 Vay kurban olurum sizi yaradana ya. Gel. Gel. Tamam tamam tamam, gel gel, sakin ol. Gel gel. Al. Ay evlat işte, evlat. Evlat ciğer. Gel. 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 Ciğer, ciğer, tamam tamam, sakin ol. O senin evladın, tamam, gel. Gel, gel. Gel. Gel, gel. Var mı başka yavru? Aman lan bu ha yavru şey. Anneymiş hani göğüsleri yok zannediyordum da. Süt yok herhalde. Gel. Gel korkma. Aman ne kadar iyiymiş o da. Ne kadar iyiymiş. Ne kadar iyiymiş. Şuna. Gel. Gel bir tane seveyim seni, gel. Başka var mı bakacağım. Gel. Acıkmış. Acıkmış, yiyemez zaten. Gel. Gel, bizimkiler de çıktı geldi. Gel, gel.
<laughs> Gel, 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 gel. Bunlar bizimkiler. Heh. Gel. Şuna. Bu acıkmış. Annenin göğsü yok. Bu sahipliymiş arkadaşlar. Gördünüz mü? Şşt, yaramazlık yapma. Buna yemek getireceğim şimdi. Gel. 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 Vay, aç. Aç, aç. Başka var mı diye bakacağım. Etrafta. Buraya koştu geldi de. Gel. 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 Bakacağım. Alan çok geniş arkadaşlar. Korkma, tamam. Vardır, yavruları vardır. Değilse şey etmezdi. Yani onun başında beklerdi. Allah'ım, Allah'ım iyiliğine. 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 Tamam, ben sana yemek getireceğim şimdi. O da ne biliyor musunuz? O da banyo yaptırdığımız. Gel. Tamam. Tamam, ona zarar verir diye korktum ben. Gel. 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 Kimmiş o? He? Kimmiş o? Kimmiş? Ya anne çaresiz atmışlar ya bebeğiyle bir başına. Allah'ım ne kadar güzel lan, ne kadar güzel lan. Ne kadar güzel, ne kadar güzel lan, ne kadar güzel. Gel, gel. Şimdi o haklı, o bebeğini koruyor. Bunu buraya atmışlar. Bu bizim kulübeler ama arkadaşlar şey. Tamam, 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 tamam. Tamam, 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 tamam. Ben sana yemek getireceğim, tamam? Bakacağım arkadaşlar, çevrede bebek var mı? Gel. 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 O burada bir şey olduğunu anladı. Ufaklık.
Heh. Sen gitme kızım, gel buraya. Gel gel, sen gitme gel. Bu da banyo yaptırdığımız. Gel sen gitme. Şşt, yürü. O da bizim, o da bizim arkadaşlar baktığımız. Şşt, yürü. Gel. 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 Arkadaş olalım mı? Gel. Hadi. Hadi sen de git gel. Git lan. Bok bulaştığı gibi. Bok bulaştığı gibi bulaşma. Bu neden hırçın, neden hırslı biliyor musunuz arkadaşlar? Bu daha önce boynunda ip bağlanmış. Anladınız mı? Yani bağlı kalmış bu. Göstereceğim size ki. <laughs> Gel seni seveyim gel. O çirkin zaten. En güzel sensin. Ne yaptın? Nasıl geçti? İyi misin? Anne de çok acıkmış. O da buraya atıldığında küçüktü. Bu da buraya atıldığında küçüktü. Bu da aynı tavuk boku. Gelir bulaşır. Bu da hiç peşimden var ayrılmaz. Gel bakayım gel gel gel. Yedin mi tavuk? Anne de çok acıkmış, ne yapsın? Sağda ne bulsun ne yesin. Yani orada mama var ama şey orada bırakmamışlar ki bunu. Heh, gel bakayım gel. Gel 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 bakayım gel. Gel. Seveyim de gideceğim gel. Boynunda tasma izi var. Tabi korkuyor da şimdi.
<laughs> Küçüğe var ya, küçük de. Küçük de. Vay yaradana kurban olurum seni. Allah'ım kimseyi çaresizliğe etmesin. O kutunun içine giremeyecek kadar küçük. Girer girer. <laughs> Dökerim, merak etmeyin, yere dökerim. Anne de çok acıkmış. <laughs> Kim diyordu? Gel gel. Şşt, gel gel kızım gel. Gel. Bak gördün mü boyundaki tasma izini? Zaten bağlıymış bir yerde. Hırsı o yüzden. Anladınız mı? Gel gel gidelim gel. Biz o tavuk yiyelim. Çok güzel tavuk var, gel. İşte bunu şöyle düşünün. Gezin dolaşın ki dağlar, taşlar atılan gariplerle dolu arkadaşlar. Anladınız mı? Atılan gariplerle, mazlumlarla dolu. İnsan şu bebeği atmaya Allah'tan korkar. Şu var ya, ne kadar tatlı. Şşt. Anne kötü değil. Ama bunu sürekli bağlı kaldığından, bir de yavrusunu kıskanıyor. Bir de yaşadığı depresyondan dolayı o haklı. Şşt, yok bir şey yapmaz. Öyle yapacak bir anne değil. Şşt lan. Geliyorum, kulağınızı çekeceğim, geliyorum. Gel. Gel kızım. Şşt. Gel. Gel. Gel seveyim seni, gel. Gel. Oo. Sevmek yok mu şimdi? Bir sumsuklasak ne var? He? Gel. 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 Birkaç gün sürer bunu ikna etmek.
Hadi gidelim. Hadi annem, bir istersen müsaade et, bir seveyim. Gel. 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 Tamam. Senin canın sağ olsun. Hadi. Hadi Rabbime emanet. Bunlar da benim muhafız oluyor. <laughs> Bu da buraya atıldığında küçücüktü. Bu değil de. Belki bunu da hatırlarsınız. Bir ağacın başına tek tek ağacın altında oturuyordu ya. Hadi gel. Gel gidelim mazlumum. Bunu da hatırlarsınız. Bir dağda üç yavrusuyla beraber atmışlardı ya. Hani gece gittik, hala orada oturuyorlardı. Hatırladınız mı? Yolun kenarında görmüştük. O anne. Çok şekerdir.